Dostlar, herkese yepyeni bir videodan <laughs> merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz. Bugün bu videoyu beklemiyor olabilirsiniz ama bu video ile geldim size. Sadece ben gelmedim. Bakın yanımda kim var? <laughs> Gel buraya. Bakın Simba ile beraberiz. Simba merhaba de. Simba. Sizi koklamak istiyor şu anda. Çok bir şey söylemek ister misin? <laughs> Fark ettiyseniz like atıp abone olun dedi. Aman tersimde kaldı. Simba geç bu tarafa. Simba ile biraz yürüyüşe çıktık bugün. Güzel chill bir vlog olacak. Merak etmeyin, sizi çok tutmayacağım. Bu videoda kısa tutacağım sizi. Gelin Simba ile biraz yürüyelim. Sonrasında bir şeyler yaparız illaki. Yarın sabah gibi. Hadi gelin yürüyelim. Şimdi öncelikle Simba uzun soluklu yürüyebilen bir hayvan zaten. Ve bakın burada gördüğünüz üzere çok uslu durmasa da her türlü biz anlaşabiliyoruz. Bu arada tasmasını taşıyorum ama tasmasız da gezebilen bir hayvan. Şimdi gideceğiz, uzun bir yolculuk yapacağız Simba ile. Çünkü bu hayvanın gezmesi lazım. Biliyorsunuz ki sokak hayvanları gezdirildikçe var. Gezdirildikçe var. Ne kadar saçma bir cümleydi ya. Gidelim gezelim. Bakın burası çok ışıklı bir yol. Burada kedilere mama dağıttık. Orası, burası. Sponsorluk almıştık o zaman, hatırlayın. Şöyle göstereyim yolu. Ama biz bugün bu yolda yapmayacağız çünkü bu yol kısa. Ya bu arada bu hayvan yürümeyi bilmiyor ya. Ah, Simba'ya bakın. Simba. Simba. <laughs> Adını nasıl biliyor? Adını evet biliyor diyenler yoruma evet biliyor yazabilirler. Gidiyoruz şimdi. Şimdi büyük bir sıkıntı var. Bakın burada büyük köpekler var. Görebiliyor musunuz? Çok az gözüküyor. Çok az gözüküyor ama biz köpeklerin yanından böyle geçemeyiz. Mümkün değil. Lan buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Dur, elimde kamera var. Aman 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 aman. Simba gel buraya. Şimdi Simba'yı kucağımıza aldık. İnşallah bir sıkıntı olmadan buraya atlatacağız şimdi, gel. Bu köpeklerle ilgili bir sıkıntı yaşamayalım şimdi. Korktuk biraz da. Bakın. Köpeklere bakın. <laughs> Oh, bakın. <laughs> Abla bizimki çok korkak, ondan indiremiyorum. İyi akşamlar. Şimdi bizimki çok korkak olduğu için indirmek istemedim ve bir sürü de köpek kaynıyor. Gördünüz mü nasıl bir yerden geçtik? Simba'yı bakalım şimdi. Ulan var ya, hayvanı da kötü taşıdık ya. Korktuk mu? Biraz korktuk. Vallahi korktum biraz, biliyor musunuz? E şimdi abi hayvanın var ya, nasıl olacak bu iş? Bakın burada basket oynuyorlar. Şimdi şurada bir köpek daha var. Onun da tasması açık. Şimdi bir şey olduğunda kamerayı bırakıp Simba'yı kurtarmak mı? Simba'yı bırakıp kamerayı kurtarmak mı, onu bilemiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Kamera daha pahalı bu arada. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama bu köpek serbestse sıkıntı. Onun ipi olması lazım. Bekle bakalım. Sıkıntı yaşamayalım. Ha tamam, ipi varmış, ipi varmış, rahat.
Gördünüz mü oradan bize nasıl bakıldığını? Ya hem köpek hem kamera olmuyor ya. Nasıl yapalım bu işi? Gelin devam edelim. Ben size daha güzel bir yerde açayım. Nasıl olur? Hayır, o senin maman değil. Şş, bana bak. O, şş, Simba bak bana. Tavuklu pilav o babacığım. Ne işin var senin? Sokağa böyle saçma sapan yemekler bırakmayın arkadaşlar ya. Simba'dan daha büyük kedi buldum. Bu ne abi? Şunun büyüklüğü. Bu daha küçük duruyor yani, anladın mı? Şu bayağı büyük duruyor. Uzaktan böyle. Bak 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 bize nasıl kuruldu bak. Bayılıyorum birbirlerine kurulmalarına. Ben gerçekten kedilerden korkan bir vatandaşım. Bakın bu arabaya ne olmuş. Çok kötü bir hasar almış. Sahibine geçmiş olsun diliyoruz. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi sizi bir sonraki sahnede sürpriz bir yerle karşılaştıracağım. Tanıştıracağım mı denir, karşılaştıracağım mı? Geldik zaten, dur bir dakika. Altın Saray Düğün Salonu. <laughs> Ben <laughs> burada sünnet oldum. Sünnet düğünü yaptılar. Bunun hakkında yorum yapmayacağım. Şimdi güncel konular, siz bu videoyu izlediğinizde kaygılar, algılar değişebilir. O yüzden ben bunun topuna hiç girmek istemiyorum. O yüzden devam ediyoruz. Sadece göstermek istedim. Buca'da biter mi? Buca'da bakacak, edecek şey biter mi? Bak şimdi. Oo. Araba diye buna diyorlar işte be. Ulan bunlar arabaysa bizimkiler ne be, ne be. Millet araba, zamanında araba yapıyorlarmış. Niye eskiden her şey daha güzelmiş ya? Nasıl her şeye bir yorum ama. <laughs> Şimdi eve geçiyoruz, eve çıkarız. Simba'yı bırakırız. Shorts atmamız lazım. Gelin shorts paylaşalım birlikte. Ya eve gittiğimizde paylaşacağız, gelin. Ve Simba ile eve geldik. Hadi gel Simba, gir içeri. Kapıyı çalalım. Bak bakayım Simba, eve geldik. Bakın şimdi nasıl anlayacak eve geldiğini bak. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Yürü Simba. <laughs> Yürü Simba. Simba bir üste, bir üste. Hadi bir kat daha yürü. Yürü yürü yürü. Hayır orası değil, orası değil. <laughs> Çık çık. Bir sonraki, bir sonraki yürü. Hayvan bilmiyormuş ki ya. Heh. Ah beni bekliyor. Simba eve mi gireceğiz beraber? Şşt, Simba. <laughs> Şimdi eve girelim, evde devam edelim. Gir içeri hadi. Evet, şimdi evdeyiz. Shorts'umuzu hazırladık. Bakın shorts'umuza. Şimdi buraya video yükle diyeceğiz. Buradan şimdi size para kazanmaya gelemem. Çünkü burası benim özelim. Neyse, 597 aboneyiz. İnşallah bu artacak. Şimdi buradan bakın video yükle diyoruz ve shorts'umuzu attık. ChatGPT yardımı kullanabilirsiniz ama ben öyle kullanmıyorum. Bakın geleceğiz buraya, shorts'umuzu yükleyeceğiz. Başlığı ne olabilir bunun? 10 tane su alıp geliyorum. Bak başlık ne kadar çekici, farkında mıyız? 10 tane su alıp geliyorum diyoruz. Ve hashtag abi hala Mac'e alışamadığım için şey yapamıyorum. Hashtag koyamıyorum. Bunu da koyduk. Planla dedik mi? Tık. Evet, planlandı. Shorts'ların etkileşimi de çok önemli. Onları da beğeniyoruz, like atıyoruz. Çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Neyse ben biraz daha shorts hazırlayayım. Orada görüşürüz. Abi çok sevdim şu işi ya. Dostlar, şimdi dışarı çıktık. Ve sakalsız Tardu'ya hazır mısınız? Nasıl olmuş? Bak şöyle. Bence kötü değil. Abi nereye, okula mı gidiyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Hayır hayır dostlar, okula gitmiyorum. Spora gidiyorum. Şimdi spora gideceğiz. Bir spor yapacağız. Spora yazıldım. 2 gün oldu. Ve şimdi beni asla eleştirmenizi, yargılamanızı istemiyorum. Abi vücudun şöyle. Abi kilolar böyle, az kilo giriyorsun. 2 gün oldu. Tamam, bir altyapı bir şey var ama hamız yani, anladın mı? 2 gün oldu. Şu an çok fazla yağ kesi değil ya. Ne deniyordu? Et kesimi olduğu için güzel bir basma şeyi göremeyeceğiz. O yüzden sporumuza gidelim, basalım. Gidip orada tekrar spor salonunda açalım, görüşelim dostlar. Haydi gelin benimle. Abi inanır mısın? Spor salonunda elektrikler gitmiş. Bak şimdi. Spor salonundayım, soyunma odasındayım <laughs> ve elektrikler yok. Tamam olsun, elektrikler olmasa da olur. Bu spor yapmaktan kaçmaya bahane değil. Sadece kötü gözüküyor olabiliriz. Ondan yana da yapacak bir şey yok. Hadi bir üstümüzü değiştirelim. Ya dostlar şaka gibi yok yani. Elektrikler yok. Bakın. Bu arada korkutucu duruyor. Onun farkındayım yani. Şöyle nasıl? Heh, korkutucu duruyor ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın abi, ben nereden bileyim elektrik olmayacağını. Tamam dostlar, süper. Elektrikler geldi gördüğünüz üzere. Saçma sapan bir anda. Omuz atacağız ama dediğim gibi yalandan atıyoruz omuzu. Burada 10 kilo. Nerede? Heh, burada 10 kilolarla başlayacağız. Çünkü et keseyim var arkadaşlar. Bu çocuk ne kadar hafif giriyor, ne kadar şöyle yapıyor demeyin yani. Hadi bakalım, hadi basalım o zaman. Gel gel.
Hocam beni mi bekliyordun?
Vallahi seni bekliyorum da hiç problem yok.
Yok yok, sen kusura bakma ya. Geçebilirsin, önemli değil. Tamam, 8 tekrar yaptık ya. Çok çıkmıyor zaten. Olsun. Zaten ne kadar çıkıyorsa o kadar yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bak kiloyu gösteriyorum şimdi. Daha çevirememişim ki. Fındık kilo. Ama sizi kandırmam. Yalan söylemem. Yapacak bir şey yok. Ne basıyorsak onu göstereceğiz. Her hareketten birer tane gösteriyorum ki. Çok da şov gibi de yapmayalım yani bu işi. Dostlar, antrenman bitti. Çok iyi bitirdik antrenmanı. Şimdi üstümüzü değiştirdim. Abi 3 tane hareket yaptın, antrenmanı mı bitirdin dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, öyle yapmadım. Bakın. Bir sürü yaptım ama şu an daha ilerlerde daha fazla spor videosu atacağım ama şu an çok güvenmediğim için atmak istemiyorum. O yüzden neyse. Çıkalım spordan. Spordan çıktıktan sonra da büyük ihtimalle videonun sonuna doğru yaklaşacağız zaten. Ben bir giyineyim, bayağı terledim. Form check alacağız mı? Cık, almayacağız, almayacağız. Sonra yine sonra yine sonra ondan sonra. Arkadaşlar şimdi spordan çıktık ve eve dönüyoruz. Ve bu kadar kısa vlog mu olur? Evet, zaten vlog dediğin kısa olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz <laughs> beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Haftaki video bomba olacak. Size söz veriyorum. Bu haftalıkta kusura bakmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.